Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Senem hocanız. Bugün birlikte çemberde uzunluk işleyeceğiz arkadaşlar. Çemberin çevresini geçen sene işlemiştiniz zaten, 6. sınıf konusudur. Fakat biz bunun üzerine birazcık daha ilave edeceğiz. Ben size geçen seneyi de hatırlatacağım, sıkıntı yapmayın. Bundan önce ne görmüştük? Çemberde açıyı görmüştük. Hala onunla ilgili sıkıntısı olan arkadaş varsa lütfen bir kez daha izlesin videoyu. O zaman ne yapıyoruz? Arkamıza yaslanıyoruz ve başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bakalım. Çemberin uzunluğundan bahsedelim. Çemberin çevresinden bahsedecek olursam. Bak şurada bir O merkezli R yarıçaplı bir merkez çemberimiz var. Bu çemberin çevre uzunluğunu biz 2 pi R'nin çarpımı olarak görüyorduk. Pi sayısının değeri yaklaşık 3 tam %14 gibi bir değerde. Fakat sorularda eğer bazen sana 3 alman gerekiyorsa bunu belirtecektir. Anlaştığımızı düşünüyorum. Ve bunlarla ilgili bir iki tane soru çözerek tozumuzu alalım. Yarıçapı 10 cm olan çemberin çevresinin uzunluğu kaç santimetredir diyor. Çevrenin uzunluğu neydi? 2 çarpı pi çarpı r idi. 2 sayısını yazıyorum. Pi sayısı 3 tam %14 olarak alacakmışız. R de dediğimiz şey yarıçaptı. O zaman onu da 10 olarak alıyormuşum. Bak şimdi bakıyorum. 2 tane 10'u çarparsam ne yaptık buradan? 20 yaptı. 3 tam %14 ile bunu çarpacakmışım. Buradaki bir tane 0, buradaki bir tane virgülü sağa kaydıracaktır. Şimdi bunu 2 ile çarpıyorum o zaman. Burası ne yaptı? 8 yaptı. 62 tam 10'da 8 santimetreymiş bu çemberin çevresi. Geldim ikinci soruya. Çapı 16 santimetre olan çemberin çevresi kaç santimetredir diye sormuş. Bak çapı 16. Çap dediğimiz şey büyük R ile gösteriliyordu. Bu da neydi? İki tane yarıçapın uzunluğuydu. 2R 16 ise o zaman R dediğimiz şey kaç olur arkadaşım? 8 santimetre olur. Yarıçapı buldum. 8 santimetre. Çemberin çevresi 2 çarpı pi çarpı R idi. 2 çarpı pi sayısını 3 al demiş bu sefer. R'yi de kaç bulduk? 8 bulduk. Çarpıyorum. 2 kere 3 6, 6 kere 8 48 santimetreymiş bu çemberin çevresi. Şimdi ise çemberin çevre uzunluğu verilmiş. Yani 2 çarpı pi çarpı r olarak neymiş? 88 olarak verilmiş. Pi dediğimiz sayı neydi arkadaşım? Hatırlayalım pi dediğimiz sayı. Bir çemberin neydi? Evet, çevresinin yarıçapına oranıydı değil mi? Pardon, çapına oranıydı. O zaman burada bakıyorum şimdi ben. Neymiş? 2 çarpı pi sayısını 22 bölü 7 olarak al demiş. R dediğimiz şey de bilmiyoruz. Zaten onu soruyor bize. Bu 88'e eşitmiş. Şimdi işlem yapıyorum ben. 2 ile 22 çarparsam bak görüntümün yanına çıktım.
2 kere 22 44 bölü 7 çarpı R eşittir 88. 44'ü 7 ne yaptık buradaki? Bak buradaki sayı karşı tarafa ne olarak geçer? Çarpımdan bölme olarak geçer. Yarıçap eşittir 88 bölü 44 bölü 7. R sayısı ne olur arkadaşım? 88 çarpı 7 bölü 44. Bak yine sadeleştirdim. 44 ile 88 birbirinin katı. 44'ü 44'e böldüm 1, 88'i böldüm 2. 2 kere 7 14 yaptı. Yarıçapım kaçmış? 14 imiş. Dördüncü sorumuza geçebiliriz. 32 pi uzunluğunda diyor bir tel parçası bükülerek çember haline getiriliyor demiş. Bir telimiz var elimizde ve bunu biz çember haline getirecekmişiz. Elde edilen çemberin çapı kaç santimetre olur diyor. Bak şimdi bu elimdeki uzunluk 32 pi olduğuna göre bu benim döndürdüğüm zaman çevremi elde etmeyecek miyim? O zaman çevresi kaçmış? 32 pi'ymiş. Ben bunu nasıl buluyorum? 2 çarpı pi çarpı r'den buluyorduk. Bak buradan o zaman işlem yapabilirim. Pi'ler karşılıklı sadeleşti. Neden? Her iki tarafı pi'ye böldüm gitti. Her iki tarafı bir de 2'ye bölelim. Bak 2 pi'ye bölelim hatta ki buradan direkt gittiğini görün. 2 pi'ler gitti. Buradaki pi'ler gitti. 32'yi 2'ye bölersem 16 olarak çemberin yarı çapını bulmuş olurum. Ama benden ne istemiş? Çapını istemiş. O zaman çap dediğimiz şey 2R eşitti. O zaman 2 çarpı 16'dan cevap kaç oldu? 32 olmuş oldu. Peki bunlar geçen seneydi. Bizim şimdi asıl öğreneceğimiz, asıl kazanımımız şu. Çemberdeki bir parçanın uzunluğunu bulabilmek. Biz çember parçasının uzunluğunu bulabilmek için merkez açının ölçüsüne ihtiyacımız var. Merkez açının ölçüsüyle doğru orantılı olarak buluyoruz. Ne demek istediğimi şimdi gösteriyorum. Bak benim bu R kadar yarıçaplı çemberimin tamamının çevresini bulabilmem için neye ihtiyacım var? 360 derecelik açı 2 çarpı pi çarpı R ise diyorum. Peki alfa olan açı, yani şunun gördüğü yay bunun ölçüsü kadar değil miydi? Bu da alfa kadar değil mi o zaman? Alfa dediğimiz derecenin kaçmış? X'miş. Bilmiyorum. Ne yapmam gerekiyor burada? Doğru orantıyı kurmam gerekiyor. Buradaki x dediğimiz şey ne aslında? AB yayının uzunluğu. Gördük mü? Şimdi devam ediyorum. Bak buradan doğru orantıdan ne yapalım? Buradaki ile eş demiştik. X için demeyelim. AB doğru parçasını, doğru parçası değil, yay uzunluğunun nasıl bulacağım o zaman ben? İçler dışlar çarpımı yapacağım. 2 çarpı pi çarpı R Çarpı alfa bölü 360 derece olarak bulmuş olurum. Neden böyle bir şey yapıyoruz? Çünkü tamamının derecesi 360 dereceydi. Oradaki küçük yay parçasının derecesi ne kadardı? Gördüğü açı kadardı. Merkez açı kadardı. Geçen dersimizde bununla ilgili görmüştük. Burada ezberlenecek bir durum yok. Orantıdan zaten çıkartabiliyoruz. İçler dışlar çarpımını bilmemiz yeterli. Peki bak burada buna bağlı olarak başka bir şey daha göstermek istiyorum. Hemen şurada yan tarafını sildim. Orayı zaten kullandık. Bitti gitti. Sildim. Şimdi farklı bir şey daha göstereceğim size. Nasıl göstereceğim? Şöyle göstereceğim. Oranlayacağız ya. Bak oranlıyorum. Alfayı 360 dereceye oranladığımda aynı zamanda AB yayının uzunluğunu da ben 2 çarpı pi çarpı R'ye oranlayabilirim. Oranlarsam zaten yine aynı buradaki sonuca ulaşmış olurum. Oran orantıdan yapmış olmanız sizin için kafi gelecektir diye düşünüyorum. Ve devam ediyoruz bir sonraki slaytımızla. Evet, bu az önce söylediğimle ilgili bakalım örnek çözelim. Bir iki tane. Aşağıdaki O merkezli ve 6 cm yarıçaplı çemberde merkez açının gördüğü AB yayının uzunluğunu bulalım demiş. Bak merkez açı kaç derecemiz? Vermiş bize 120 derece olarak. 120 derecelik açının gördüğü ölçü bu. AB yayının ölçüsü. AB yayının uzunluğunu bulacağız biz şimdi. Uzunluğunu istemiş. Peki benim 360 derecelik açımın olan ne? 2 çarpı pi çarpı r değil miydi? 360 derece 2 pi r ise 120 derece bilmiyoruz. Bak şimdi buradan iki türlü çözeceğim yine. Bu birinci yolumuz. Ne yapıyorum? İçler dışlar çarpımı yapıyorum. 360 çarpı buradaki AB yayına ben x demek istiyorum artık. X eşittir 120 derece çarpı 2 çarpı pi sayısı da 3'müş. Onu da yazıyorum. R dediğimiz şey de 6. Şimdi buradan işlem yapıyorum. Her iki tarafı 360'a bölüyorum. Böldüm. 360'lar gitti. X eşittir. 120 ile 360'ı sadeleştirelim. 120'yi 120'ye böldüm 1. 360'ın içinde 3 kere var. 3'ler de tekrar gitti. 2 kere 6 kaç çıktı? 12 çıktı. Bak AB yayının uzunluğu kaçmış? 12'ymiş. Peki hocam başka nasıl bulabilirdik? Bak açıları oranlayabilirdik. Görüntümün hemen yanına yazıyorum. 120 derecelik açı bölü 360 derecelik açı. 120 derecelik açının gördüğü yay x bilmiyoruz. Tamamı kaçtı? 2 pi r'ydi. 2 çarpı r 6 pi dediğimizde 3. Bak buradan yine sadeleştirdim. 120 ile 360 sadeleşti. 1 bölü 3 oldu. 1 bölü 3 eşittir x bölü. Bunları da çarparsam kaç yapar? 18, 36 yaptı. Yine içler dışlar çarpımından 3x eşittir 36, x eşittir yine 12'ye ulaşmış olursun.
Geldim bir sonraki soruya. Aşağıdaki O merkezli ve 12 santimetre yarıçaplı çemberde istenenleri bulunuz demiş. Bak AB yayının uzunluğu istemiş. Şunu istemiş, gördük mü? Bunu ben nasıl bulabilirim? 2 pi r ile, bak 2 pi r ile şurada 2 pi r yanındaki alfa açısı, alfa açımız kaç? 45 bölü 360. Ben küçük açıyı tamamını oranlama yapıyorum ve sonra çevreyle bunu çarpıyorum. Buradan gördüklerimizi yazalım. 45 ile 360 bir kere sadeleşir. 360'ın içerisinde 94 defa olduğuna göre 45'te ne kadar vardır? 8 defa vardır diyoruz. O zaman burası ne oldu? Bak sadeleştirdim. Burası 8 çıktı. Pi gördüğüm yere 3 yazacağım. R gördüğüm yere de 12 yazacağım. Buradan yine sadeleştirebilirim. 4'e böldüm 2. 4'e böldüm 3. 2'ler yine gitti. 3 kere 3 9 olarak çıktı. Sadeleştirme işlemiyle ilgili sıkıntınız varsa lütfen 5. sınıfta anlattığım sadeleştirmeyi oraya geri dönün. Evet, CD yayının uzunluğunu istemiş. Bak CD yayının uzunluğu da burası. Bunu nasıl bulacağım? 2 pi r ile 100 bölü 360 ile bulacağım. Ezberlemene gerek yok. Sen oran orantıdan da zaten bak yaptık, çıkarttık, hiç ezberlemedik. Ne yapıyorum o zaman? Buradan sonrasını işlem yapıyorum. Pi gördüğüm yere 3 yazacağım. R gördüğüm yere 12 yazıyorum. Bak şimdi sıfırlar buradan sadeleşti. 12'yi 12'ye böldüm 1. 360'ı 12'ye böldüm 3. Bak 3'ler de gitti çaprazdan. 1 kere 2 2. 2 ile de 10'u çarptım. 20 santimetre olarak bulmuş oldum. Geldim 6. soruya. Diyor ki 8'miş yarıçapı. O merkezli diyor 8 santimetre yarıçaplı çemberde istenenleri bulunuz demiş. Pi sayısı da 3. ADB yayı. ADB yayı neresi burası? Hangi açıyı görüyor? 90 derecelik açıyı görüyor. Bak ben şimdi buradan şunu yapıyorum o zaman. 360 derecelik açı 2 pi r ise 90 derecelik açı x yayını görür. Bilmiyoruz. İçler dışlar çarpımı yapacağım. Buradan 360 çarpı x eşittir. Buraya x dedik. Sonra pi yerine 3 alacakmışım. R yerine de 8 alıyorum. 2 kere 3 6 48 çarpı 90. Bak şimdi her iki tarafı 360'a bölüyorum. Böldüm. X dediğimiz sayı neymiş? Bak burada sadeleştirelim. 90 ile 360 böldüm 4. 48'i de 4'e böldüm 12. Burası 12 çıktı. Az önceki yaptığımız yoldan yapmış olsaydık bak yine aynı şeyi yapıyoruz aslında. Ben sadece bu adımı yazmıyorum. 2 çarpı pi çarpı r çarpı 90 derece bölü 360 derece. Bak şuradakine gördünüz mü? Buraya denk geldi. İşte buradan kaç çıkıyormuş sonuç? 12 çıkıyormuş. Geldim ACB yayına. ACB yayı da bakın bu taraftaki ya. Buradaki açı kaç derece? 270 derece değil mi? Süper. Burası bak çemberin tamamının çevresini biz az önce 48 bulmuştuk. Burayı da buldum. 12'yi çıkarttım. Kaç kaldı? 36 santimetre kalmış oldu. İkinci soruda. Ve geçiyorum.
Peki biz şimdi yaptığımız sorularda çemberdeki uzunluktan bahsetmiştik. Daire dilimindeki uzunluğu nasıl yapacağız? Bir daire diliminin çevre uzunluğundan bahsediliyorsa arkadaşlar burada bir de ne yapmamız gerekiyor? Yarıçap uzunluklarını da eklememiz gerekiyor. Şimdi soruda daha net anlayacaksınız söylediğim şeyi. Aşağıda verilen O merkezli ve 10 santimetre yarıçaplı yarım dairenin çevre uzunluğunu bulunuz demiş. Bak şimdi. Burası 10 santimetre, burası da 10 santimetre. Peki bunun yarım olduğunu biliyorum. Tamamı kaçtı? 2 pi r değil miydi? O zaman 2 çarpı pi 3 alacakmışım. R'si de 10. 2 kere 3 6, 6 kere 10 kaç yaptı arkadaşım? 60 santimetre yaptı. Benim şu bulduğum yer 60 santimetre. AB yayı. AB yayının ölçüsü. Gördük mü? Burası 60 santimetre ise ama benden yarım dairenin çevre uzunluğunu da istemiş. Şuralarda var. Çevresinin tamamını istemiş. O zaman ben burada ne yapacağım arkadaşım? 60'ın üzerine bak bir 10 burada bir 10 da burada 20 ekleyeceğim. Toplamda 80 santimetre yapmış oldu. Geldik şimdi bir iki tane hatta birkaç tane soru çözümüne. Farklı sorular çözelim. Çevre uzunluğu 36 santimetre olan karenin içine çizilen çemberin çevre uzunluğu kaç santimetredir demiş. Bak karenin çevre uzunluğu 36. O zaman ben bir tane kenarını bulabilir miyim? Nasıl bulurum? 4 tane aynı kenardan olduğuna göre bir tane kenar kaç eşitmiş? 12 eşitmiş. Şurası 12. Şurada bir merkez almış olsam bak merkezde bunlar bu şekilde geçmiyor muydu? Buralar ne oldu o zaman? Burası 12 olduğuna göre şurasının tamamı da 12 oldu. O zaman burası ne oldu? 6'ya 6 ayrıldı arkadaşlar. Neden? Çünkü yarı çap ve çap. Karenin bir kenarı benim çapım oldu. Çevre uzunluğu kaçtır diyor? 2 çarpı pi çarpı r'den. 2 çarpı 3 çarpı r'si kaç? 6. 6 kere 6'dan ne yaptık? 36 santimetre olmuş oldu benim çevre uzunluğum. Geldim ikinci soruya. Aşağıda O merkezli iki çember iç içe geçmiştir diyor. Bakın karşılaşacağınız en çok soru tarzlarından bir tanesi de bu zaten. İç içe geçmiş. Buna göre taralı bölgenin çevre uzunluğu demiş. Bak taralı bölgenin çevre uzunluğuna bakın. Bir şurası. Bir de içinde var. Tamam mı? Bir halka bu. Halkanın hem dışı var hem de içi var. Çevre uzunluğundan bahsediyoruz. O zaman ben şimdi ne yapacağım? O zaman ben şimdi şunu yapacağım. Önce şurayı bir sileceğim. Yoksa soruda netlik göremeyiz. Şimdi bakıyorum. O zaman benim önce şu büyük çemberin Çevresine ihtiyacım var. Doğru mu? O zaman bunun yarıçapı kaç? 5. 2 daha 7 santimetre. Gördük mü? Süper. 7 santimetre 2 çarpı pi çarpı r. 2 çarpı pi'yi 3 alacakmışım. R'si kaç? 7. 2 kere 3 6. 6 kere 7 42 yaptı. 42 santimetre benim buranın çevresi. Peki şu içteki çemberin çevresi kaç? Onun yarıçapı da 5. 2 çarpı pi çarpı r'den yine aynı şekilde 2 çarpı 3 çarpı 5. 6 kere 5'ten de 30 santimetre bu yaptı. Şimdi ne yapıyorum? 42 ile 30'u topluyorum. Cevabım ne oldu? Bu iç içe geçmiş taralı bölgenin çevre uzunluğu 72 santimetredir diyorum. Üçüncü soruya geldiğimde aşağıdaki şekilde diyor yarıçap uzunluğu 3 santimetre olan M merkezli çember K noktasından başlayarak 5 tur döndüğünde, bak buradan başlamış tekrar buraya gelecek 5 tur atmış. O zaman bir çember aynı noktadan başlayıp bir daha aynı noktaya geliyorsa çevresi kadar yol alacaktır, tamam mı? Çevresi kadar yol alacaktır. Yani ben buna bir tur attırdım. Diyelim ki şuraya geldi. Şöyle olsun. Şunu da uzattım. Buraya geldi. Yine K noktası. Burası aldığı bir turdaki yol çevresi kadardır. 2 pi r kadardır. Kaç tur attı bu? 5 tur attı. O zaman 5 tane 2 pi r kadar uzaklaşmış olacak. Peki o zaman buradan sonrasına işim kolay. Çünkü mantığını oturttum. 5 çarpı 2 çarpı pi gördüğüm yere 3 yazıyorum. R'si kaç? O da 3. Şimdi çarpıyoruz artık. 5 kere 2 10. 3 kere 10 30. 3 tane 30 ne yaptı? 90 santimetre uzaklaşmış oldu. Dördüncü soruya geçiyorum. Yarıçapı 4 santimetre olan bir çemberde. Bak yarıçapı 4 santimetre. Hemen bir tane çember çizdim. Bunun yarıçapı şurası 4 santimetreymiş. 6 santimetrelik yay parçasını gören diyor. Bak şöyle bir parça. Şurası 6 santimetre. O merkezli olsun. Burayı gören açıyı sormuş benden. Bilmiyoruz o açıyı. O açıyı bulabilmem için ne yapmam gerekiyor? 360 derecelik açı bunun tamamı yani 2 pi r'yi görüyordu. Alfa derecelik ya da x derecelik ya da b derecelik hiç fark etmez. Oradaki bu ifadede alfa diye geçer. Artık bol bol karşılaşacaksınız. Alfa derecelik açıda 6 santimetreyi görüyormuş. Burada yazıyorum artık. 2 çarpı pi gördüğüm yere 3, r gördüğüm yere de 4 yazıyorum. Bak 360 derecelik açı 2 kere 3 6, 4 kere 6 24 santimetreyi görüyor. Alfa 6'yı.
Buradan da yapabilirsiniz. Bakın 6'yı kaça, 24'ü kaça bölersem 6 yapar 4'e. O zaman burayı da 4'e bölmeniz gerekiyor. Alfa kaç çıkar? 90 derece çıkar. Gerçekten içler dışlar çarpımı yapalım. Hemen görüntümün yanına bakın. 360 derecelik açı 24 santimetre ise alfa derecelik açı ya da x derecelik açı 6 santimetredir. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. Alfa çarpı 24. Hadi x diyelim ona. Sizin kafanız karışmasın. Eşittir 360 çarpı 6. Her iki tarafı ne yapıyorum şimdi? 24'e bölüyorum. 24'ler gitti. Burada bak sadeleştirdim. Burası 4. 360'da 4'e böldüm. 90 dereceyi elde etmiş oldum. Geldim 5. soruya. Aşağıdaki O merkezli çemberde ADC yayı, bak burası kaç santimetreymiş? 12 santimetreymiş. Çemberin yarıçapı kaç santimetredir diyor. 360 derecelik açı 2 çarpı pi çarpı R'yi görüyorken 72 derecelik açı 12 santimetreyi görüyormuş. Buradan içler dışlar çarpımı yapabilirim. Ya da arkadaşım bak burasını 5'e böldüğümde 72 çıkmış. Burayı da 5'e böldüğümde 12 çıkmış. Hangi sayıyı 5'e bölersem 12 çıkar? 60. O zaman 2 çarpı pi yerine 3 yazalım. R'yi bilmiyorum. Bu 60'a eşitse R dediğimiz sayı kaçtır? 10 olarak bulunmuş olur. Anlamadıysan bak başka türlü anlatayım. Hemen şurada küçücük bir yer alayım kendime. 72 santimetrelik açı bölü 360 derecelik açı birbirinin oranına eşittir. Bunun gördüğü uzunluk 12 idi. Bunun tamamı x'ti. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. Bak burası 1, burası 5. Sadeleştirdim. 5 kere 12 x eşittir 60. X dediğimiz şey ne? Çevrenin tamamıydı. Çevre 60 olduğuna göre bak yine buraya gidiyoruz. 2 pi r 60 ise oradan r sayısı 10 olarak bulunmuş olur. Evet. Aşağıdaki O merkezli çemberde AB yayı ile CD yayının toplamının uzunluğunu sormuş. AB yayı burası, CD yayı da burası. Şimdi bak. Buradaki açımız kaç derecelik açıyı görecek? 30 derecelik. Buradaki de 150 derecelik. Bunlar aynı çemberde olduğuna göre toplamda 180 derecelik bir açı yaptı mı? Evet. O zaman benim 180 derecelik açıda neye denk geliyor onu bulmam lazım. 180 derecelik açıda bilmiyoruz toplamını. X diyelim buna. 360 derecelik açıda ne? 2 çarpı pi çarpı R. Buradaki R 4'müş, yazdık zaten. Bak 180 ile 2'yi çarparsam 360 olur. O zaman hangi sayıyla 2'yi çarparsam benim burada 24'ü elde ederim. O zaman 12 olmuş olacaktır. İçler dışlar çarpımı yaparsan da aynı sonucu alıyoruz. Şu an benim sana anlattığım pratik yöntem. Bak ne yapalım? İçler dışlar çarpımı yapalım. Şu çarpıları unutun. 180 çarpı 24 eşittir 360 çarpı x. Her iki tarafı 360'a böldüm.
360'lar buradan gitti. Bak bunlar da sadeleştir. Burası 2, burası 1. 24'ü 2'ye bölersem kaç çıkar? 12 çıkar. Sadeleştirmeyi seviyorum çünkü büyük sayılarla çarpma işlemi bana göre değil. Bana göre değilse sana göre hayli hayli olmaması lazım. Geldim 7. soruya. Ölçüsü 50 olan yayının uzunluğu diyor. 10 santimetre olan çemberin çevre uzunluğunu bulunuz. Bak ölçüsü 50 derece olan yayının uzunluğu 10 santimetre olan. 360 derecelik açı 2 pi r'ye denk geliyor. 50 derecelik açı 10 santimetreye denk geliyor. Ne yapabilirim buradan? Artık içler dışlar çarpımı yapabilirim. Hadi yapalım. Nedir? 360 çarpı 10 eşittir. Çevre x diyelim. Zaten çevresini sormuş. 50 çarpı x. Her iki tarafı nereye bölüyorum? X'in katsayısına bölüyorum. 50'ler gitti. Burada da sadeleştirelim. 10 ile 50'yi sadeleştirdim. Burası 5 çıktı. 360'ı 5'e bölmem isteniyor. Nedir? 72 derece, derece değil santimetre olacaktır. Çemberin çevre uzunluğu 72 santimetreymiş. 8. soruda diyor ki bak yine sana gelebilecek soru tarzlarından bir tanesi aşağıdaki şekilde diyor. O merkezli yarım çemberler verilmiştir. Şeklin çevre uzunluğu kaç santimetredir demiş. Bak şimdi. O merkezli yarım çemberler verilmiş. Gördük mü? Bir de şurada var çemberin çevresi. Şimdi şurası da 4 santimetre değil mi arkadaşım? Evet. Şurada benim bir tane daha yarıçapım var. Çünkü bu da yarım çembermiş. Bu durumda burası kaç santimetre olur? 2. Neden? Çünkü tamamı 4'tü. Yarıçap bunun yarısı kadar. Bak burası 2, burası da 2. Süper. Şimdi bu şeklin çevre uzunluğu nedir? Şuranın uzunluğunu bulmam lazım. Hadi bulalım. Nedir? Çemberin, şuradaki çemberin tamamının yarısı kadardır. Bu yarım çember olduğuna göre. Yani 2 pi r'nin büyüğünde hesaplıyoruz. 2'ye bölünmüş hali. 2 çarpı pi sayısı 3, r sayısı kaç? 4 bölü 2. Bak 2'ler gitti. 3 kere 4 12. Burası 12 çıktı. Kırmızıyla hesapladığım yer 12. Şimdi pembeyle hesaplayalım. Hatta pembeyle değil maviyle hesaplayalım. Açık maviyle, turkuazla. Şimdi bir de şu içtekini hesaplayalım. Bu da nedir? Yine yarım çember olduğuna göre 2 pi r bölü 2'den bulacağız. 2 çarpı 3 çarpı bunun r'si kaçtı? 2 idi. Bölü 2. Bak 2'ler gitti. Burada 2 kere 3 6 çıktı. Burayı da bulduk 6 olarak. Burayı da yazdım. Şimdi topluyorum bak. Kırmızıyla 12'yi bulduk. Şuradaki maviyle bulduğumuzda 6. Bir de çemberin bak buradaki bir şeklin çevresinde bir de bu uzunluk var. Orası da 4. Cevabımız ne oldu? 22 santimetre olmuş oldu. Dikkat etmen gereken şey buydu. Şuradaki yarıçapı da almayı unutmayacaksın. Geldim son iki soruma.
Sıkıldınız biliyorum ama öğrenmek zorundasınız arkadaşlar. Seneye nereye gireceğiz? Bir sınava gireceğiz. Zorlu bir sınava gireceğiz. Ufkumuzun geniş olması gerekiyor. Şimdi böyle kolay sorular, bunlar evet kolay sorular ama konunun özünü halledebilmeniz için şimdiden böyle ufkunuzu genişletirseniz seneye yeni nesil sorularda zorlanmazsınız. 9. soruya geldim. 9. soruda diyor ki ABCD dikdörtgeninde diyor A ve C merkezli çeyrek çemberler verilmiş. Bak A merkezli bir çeyrek çember verilmiş, bir de C merkezli. Şurası çeyrek çemberlerden oluşmuş. Buna göre boyalı alanın diyor çevre uzunluğu diyor. Bak çevre uzunluğunu bulabilmem için şurayı bilmem lazım. Şurayı bilmem lazım. Bir de burayı bilmem lazım. Bir de burayı bilmem lazım. Şimdi o zaman halledelim bu işi. Nasıl hallediyoruz? Burası 6 santimetre olduğuna göre bak yarıçap her yerde aynıydı çemberlerde 6 santim. Burası 6 santimetre ise burası da 6 santimetre. Zaten belli oldu. Şimdi arkadaşım ben şurada kırmızıyla yapalım. Kırmızıyla yapalım. Şuradaki uzunluğu bulmak istiyorum. Bu nedir? 2 pi r'yi çeyrek çember olduğuna göre 4'e bölmem gerekmiyor mu? Güzel. Zaten burası 90 derece olduğu için açılardan da gitseniz yine bulursunuz 4'e bölmeniz gerektiğini. 2 çarpı pi 3'müş. R'si kaç? 6 bölü 4. Şimdi işlem yapıyorum. 2 ile sadeleştirdim. 2'ye böldüm. 2'ye böldüm. 2. 2'ye böldüm 1. 2'ye böldüm 3. 3 kere 3 9 yaptı. Şu kırmızıyla bulduğum yer 9'muş. Aynı şekilde bak burası 9. Aynı şekilde burada da 6'ya 6 olduğuna göre bunlar eş zaten belli. O zaman burası da 9 çıkacaktır. Yap gerçekten. Bak 9. Şimdi geldim. Şurası da 7 santimetreymiş. Şurayı bilmem gerekiyor. Toplamı kaç? 7, 6 daha 13. O zaman burası kaç çıktı? 7 çıktı. Şimdi topluyorum. 9, 9, 7 ve 7. 14 ile 18'i toplarsam kaç yapar arkadaşım? 32 santimetre yapmış olur. Geldim son soruya. Aşağıdaki şekilde O merkezli çeyrek çemberler verilmiş. Buna göre taralı bölgenin çevre uzunluğu bak. Neyi bulacağım? AC yayının uzunluğunu bulacağım. BD'yi de bulacağım. Bir de neyi bulmam gerekiyor? DC ile AB uzunluğunu bilmem gerekiyor. Zaten vermiş bak bize. Her şeyi vermiş. Ben şimdi şurayı bulabilmem için AC yayını bulmam lazım önce. AC yayının uzunluğunu bulmam lazım. Burası bir çeyrek çembermiş. Nedir? 2 pi R'nin çeyrek olduğu için 4'e bölünmesi gerekiyor. 2 çarpı pi 3, R'si kaç? Bunun tamamı 12 bölü 4. Sadeleştiriyorum. 4'ü 4'e böldüm 1, 12'yi 4'e böldüm 3. 2 kere 3 6. 3 kere 6 kaç yaptı? 18 santimetre yaptı. O zaman AC yayı kaç oldu? 18 santimetre oldu.
Şimdi geldim BD yayına. BD yayınınkini bulalım. Onu da buluyorum. Buradaki küçük olan çeyrek çember nedir? 2 çarpı 3 çarpı R'si 10 bölü 4. Buradan işlem yapıyorum. 2'yi 2'ye böldüm 1, 4'ü 2'ye böldüm 2, 2'yi 2'ye böldüm 1, 10'u 2'ye böldüm 5. 3 kere 5 15 santimetre de orası çıktı. Burası da 15'miş. Şimdi topluyorum. 18, 15 ve neyimiz var bizim? AB uzunluğu, o da kaç? 2. DC uzunluğu da 2'dir o zaman. Çünkü burası 10. Buranın tamamı eşit olacağı için burası da 2'dir. Topluyorum şimdi. 33. 4 daha ne yaptı? 37 santimetre yapmış oldu bu taralı bölgenin çevresi. Evet arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Kendimize iyi bakıyoruz. Hoşça kalıyoruz. Bu videoyu izlediysek beğenmeyi unutmuyoruz. Hala abone olmayan varsa lütfen bir abone ol butonuna tıklasın arkadaşlar. Evet, bu sorularla ilgili lütfen soru çözümü yapın. Anlamadığınız yer olursa bana geri dönüş yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.